Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok kolay ve çok lezzetli bir sütlü tatlı tarifi hazırladım. Muhteşem kıvamı ve lezzetiyle saray muhallebisi yapacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tencereye ilk olarak yüz gram tereyağını alıyorum ve eritiyorum. İsteyen margarin de kullanabilir. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Unu kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuruyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen kısık ateşte kavurun. Çünkü yüksek ateşte kavurmanız halinde ununuz yanacaktır. Kısık ateşte sürekli karıştırarak unumu kavurdum. Şimdi yavaş yavaş sütümü ekleyerek tatlımın kıvam almasını sağlayacağım. Tarifim için toplamda bir litre süt kullandım. İlk olarak sütün yarısını ekliyorum ve çırpıyorum. Kıvamını aldıktan sonra kalan sütü ekleyerek çırpma işlemine devam edeceğim. Sütün yarısını ekledikten sonra çırpıyorum ve içerisindeki topakları açıyorum. Sütü ilk eklediğiniz zaman hafif topaklanmalar olacaktır. Hiç tereddüt etmenize gerek yok ve çırpma işlemine devam edin lütfen. Daha sonra pürüzsüz bir kıvam elde edeceksiniz. Kalan sütü de ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Yeteri kadar çırptıktan sonra içerisine iki adet yumurta sarısı ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ekleyerek çırpma işlemine devam ediyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum.
Tatlımı hızlı bir şekilde çırparak pürüzsüz bir kıvam elde ettim ve şimdi kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tatlım kaynamaya başladı. Bu şekilde göz göz olduğu zaman tatlımızı ocaktan alabiliriz. Tatlıyı henüz sıcakken ayrı bir kaseye aktarıyorum. Tatlımı kaseye aldıktan sonra yaklaşık bir beş dakika boyunca bekletiyorum. Bu süre zarfında arada bir çırpalım ki üzeri kabuk tutmasın. beş dakikanın sonunda ilk sıcaklığı çıkan tatlımın üzerine bir paket çiğ krema ekliyorum. Kremanın tamamını ekledikten sonra mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dört dakika boyunca çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Dilerseniz tatlınızı bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Çünkü bu tür sütlü tatlılar dinlendikçe lezzeti ve kıvamı artıyor. Tatlımı yeteri kadar çırparak hazırladım. Artık mikseri içerisinden çıkartıyorum. Spatula yardımıyla kasenin kenarlarını iyice sıyırıyorum. Gördüğünüz gibi tatlımızın kıvamı oldukça akışkan. Soğuduktan sonra kıvamı biraz daha katılaşacak. Muhallebim henüz sıcakken kaselere koyuyorum. Verdiğim ölçüden toplamda beş kase tatlı elde ettim. Tamamını kaselere koyduktan sonra oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığında soğuyan tatlılarımı buzdolabına kaldırarak iki saat boyunca dinlendiriyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz.
Muhallebilerimi artık hazırladım ve oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorum. Daha sonra buzdolabına koydum ve iki saat boyunca dinlendirdim. Tatlılarım artık servis için hazır. Tatlılarımı süslemek için hem ceviz hem de toz fıstık kullandım. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlımızı yapmak oldukça basit. Üstelik gerçekten çok da lezzetli oluyor. Umuyorum ki sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.